ÇALIŞANLARIN İŞ SAĞLIĞI VE GÜVENLİĞİ EĞİTİMİ. İş güvenliği kendiliğinden oluşmaz. Bu nedenle önce eğitim. Giriş. İş kazası ve meslek hastalıklarının önlenmesinde çalışanların eğitilmesi ve bilinçlendirilmesi çok önemlidir. İş sağlığı ve güvenliği alanında yaşanan olumsuzlukların insani boyutunun yanı sıra ekonomik boyutu da toplumsal anlamda ciddi bir sorun teşkil etmektedir. Önlemek her zaman ödemekten daha kolaydır. İş sağlığı ve güvenliği eğitimi ve önemi. İş yerinde veya işin yapılması esnasında karşılaşılabilecek iş kazası veya meslek hastalıklarını önleme ve tedbir alma konusunda çalışanların yeterince eğitilmesi ve bilinçlendirilmesi çok önemlidir. Yapılan araştırmalar iş yerinde iş sağlığı ve güvenliğe yeterince önem verilmediği takdirde çalışanların iş kazası veya meslek hastalıklarına uğrama ihtimallerinin arttığını göstermektedir. Genel olarak iş yerinde eğitimin önemine baktığımızda eğitim bilgi elde etmemizi sağlar ve hayata bakış açımızı belirler. Eğitim hayatı daha iyi anlamlandırmak için gerekli donanımı sağlar. Eğitim ufkumuzu genişletir ve geleceğimizin şekillenmesine etkili olur. Çağı yakalamak için eğitim şarttır. Kaliteye ancak eğitim ile ulaşılabilir. İş sağlığı ve güvenliği eğitimde mesleki eğitimin önemli bir unsuru olarak verimliliği de arttırmakta ve iş yerinde güvenli ve huzurlu bir iş ortamının oluşturulmasına katkıda bulunmaktadır. İş sağlığı ve güvenliği eğitimin hukuki dayanağı. İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu on yedinci maddeye göre çalışanlara eğitme yükümlülüğü işveren sorumluluğundadır. Bu eğitim özellikle işe başlamadan önce çalışma yeri veya iş değişikliğinde, iş ekipmanının değişmesi halinde veya yeni teknoloji uygulanması halinde verilmelidir. Eğitimler değişen ve ortaya çıkan yeni risklere uygun olarak yenilenir, gerektiğinde ve düzenli aralıklarla tekrarlanmalıdır. Hastaneler iş yerlerinin tehlike sınıfları listesine göre seksen altı nokta on kodunda bulunan devlet ve özel tüm hastaneler çok tehlikeli sınıfta yer almaktadır. Mesleki eğitim alma zorunluluğu bulunan çok tehlikeli sınıfta yer alan işlerde yapacağı işle ilgili mesleki eğitim aldığını belgelemeyenler çalıştırılmamalıdır. Çalışanlara verilecek iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerinin usul ve esaslarını düzenlemek amacıyla iki bin on üç tarihli yirmi sekiz bin altı yüz kırk sekiz sayılı Çalışanların İş Sağlığı ve Güvenliği Eğitimlerinin Usul ve Esasları hakkında yönetmelik çıkarılmıştır. Bu yönetmelik altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu kapsamında bulunan iş yerlerini, bu iş yerlerinde çalışanlara eğitim verecek kişi, kurum ve kuruluşları kapsamaktadır. Bu yönetmelik hükümlerini Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı yürütür. İş sağlığı ve güvenliği eğitiminin sağlanmasında işveren yükümlülüğü. İş yerinde veya işle ilgili durumlarda çalışanların maruz kalabileceği meslek hastalıkları ve iş kazalarının önlenmesi ve gerekli tedbirlerin alınarak çalışanların korunması konusunda işverenler birincil derecede sorumludur. İşveren, çalışanların iş sağlığı ve güvenliği eğitimleriyle ilgili programların hazırlanması ve uygulanmasını, eğitimler için uygun yer, araç ve gereçlerin temin edilmesini, çalışanların ve bu programlara katılmasını ve katılımların eğitim katılım tutanağı ile kayıt altına alınmasını, program sonunda katılanlar için eğitim belgesi düzenlenmesini sağlamakla yükümlüdür.
İş sağlığı ve güvenliği eğitimi ve konuları. İşveren tarafından çalışanlara fiilen çalışmaya başlamadan önce işe başlama eğitimi ve işe başladıktan sonra en kısa süre içinde de aşağıda belirtilecek konuları asgari düzeyde içerecek temel eğitim verilmelidir. Bu eğitimler işverenci veya işveren tarafından görevlendirilen bilgi sahibi ve deneyimli çalışanlarca verilmelidir. İş sağlığı ve güvenliği eğitimi ve konuları. İşveren tarafından çalışanlara fiilen çalışmaya başlamadan önce işe başlama eğitimi ve işe başladıktan sonra en kısa süre içinde de aşağıda belirtilecek konuları asgari düzeyde içerecek temel eğitim verilmelidir. Bu eğitimler işverenci veya işveren tarafından görevlendirilen bilgi sahibi ve deneyimli çalışanlarca verilmelidir. Çalışanlar ile işverenin sorumlu olduğu iş sağlığı ve güvenliği eğitim programlarına katılmak zorundadır ve eğitimlerde edindikleri bilgileri yaptığı iş ve işlemlerde uygulamak ve bu konudaki talimatlara uygun hareket etmekle yükümlüdürler. Bütün personellerimizin görev tanımlarında yazdığı gibi kurum içi eğitimlere katılmak zorunluluğu bulunmaktadır. Ayrıca kurum içi disiplin yönetmeliğimiz gereği eğitime katılmamak ve eğitimde başarısız olan kınama cezası verilmesini gerektiren fiil ve hallerdir. Kınama cezası verilmesi gerektiren fiil ve hallerin tekrar ihlali ise ücret kesimi cezası verilmesini gerektiren fiil ve hareketlerdir. Genel iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerine katılmayanlar hakkında gerekli yasal yaptırımlar uygulanacaktır. Not: işçi ücretinden ceza olarak kesilen paralar işçilerin eğitimi ve sosyal işler için kullanıp harcamak üzere Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı hesabında toplanır. Temel eğitimin konuları. Temel eğitimin konuları dört başlık altında sınıflandırılır. Genel konular, sağlık konuları, teknik konular ve diğer konular. bir. Genel konular. Çalışma mevzuatı ile ilgili bilgiler, çalışanların yasal hak ve sorumlulukları, iş yeri temizliği ve düzeni, iş kazası ve meslek hastalığından doğan hukuki sonuçlar. iki. Sağlık konuları, meslek hastalıklarının sebepleri, hastalıktan korunma prensipleri ve korunma tekniklerinin uygulanması, biyolojik ve psikososyal risk etmenleri, ilk yardım, tütün ürünlerinin zararları ve pasif etkilenme. üç. Teknik konular, kimyasal, fiziksel ve ergonomik risk etmenleri, elle kaldırma ve taşıma, parlama, patlama, yangın ve yangından korunma, iş ekipmanlarının güvenli kullanımı, ekranlı araçlarla çalışma, elektrik tehlikeleri, riskleri ve önlemleri, iş kazalarının sebepleri ve korunma prensipleri ile ilgili tekniklerin uygulanması, güvenlik ve sağlık işaretleri, kişisel koruyucu donanım kullanımı, iş sağlığı ve güvenliği genel kuralları ve güvenlik kültürü, tahliye ve kurtarma. dört. Diğer konular, çalışanın yaptığı işe özgü yüksekte çalışma, kapalı ortamda çalışma, radyasyon riskinin bulunduğu ortamlarda çalışma, kaynakla çalışma, özel risk taşıyan ekipman ile çalışma, kanserojen maddelerin yol açtığı olası sağlık riskleri ve benzeri. Çalışanlara verilmesi gereken temel eğitimler değişen ve ortaya çıkan yeni risklerde dikkate alınarak düzenli aralıklarla tekrarlanmalıdır. Hastaneler çok tehlikeli sınıfta yer aldığı için yılda en az bir defa ve en az on altı saat eğitim verilmelidir.
İş sağlığı ve güvenliği eğitimi planlanması ve düzenlenmesi. İş yerinin tehlike derecesine göre düzenli aralıklarla tekrarlanan bu eğitim faaliyetlerine ilişkin programların hazırlanması, düzenlenmesi ve onaylanmasından işveren sorumludur. İşverenler çalışanların veya temsilcilerinin görüşlerini alarak bu eğitim programlarını hazırlamakla yükümlüdür. İşe yeni alımlarda veya değişen şartlara göre yeni risklerin ortaya çıkması durumunda yıllık eğitim programlarına ilaveler yapılmalıdır. Aynı şekilde ilgili mevzuatın değişmesi veya çalışma şartlarına bağlı olarak yeni risklerin ortaya çıkması durumunda yıllık eğitim programına bağlı kalmaksızın çalışanların uygun eğitim almaları sağlanmalıdır. İş sağlığı ve güvenliği eğitiminin konusu ve süreleri. Çalışanlara verilmesi gereken temel eğitimler işin devamı süresince belirlenen düzenli aralıklar içinde yapılır. Çok tehlikeli iş yerleri için en az on altı saattir. İş sağlığı ve güvenliği eğitimin temel prensipleri. Çalışanların iş sağlığı ve güvenliği konusunda sahip olması gereken bilgi, beceri, davranış ve tutumların ayrı ayrı ve ölçülebilir bir biçimde ortaya konması esastır. İş sağlığı ve güvenliği eğitimleri çalışanlarda iş sağlığı ve güvenliğe yönelik davranış değişikliği sağlamayı ve eğitimlerde aktarılan bilgilerin öneminin çalışanlarca kavranmasını amaçlar. Verilen eğitimin sonucunda ölçme ve değerlendirme yapılır. Değerlendirme sonuçlarına göre eğitimin etkin olup olmadığı belirlenerek ihtiyaç duyulması halinde eğitim programında veya eğiticilerde değişiklik yapılır veya eğitim tekrarlanır. İş sağlığı ve güvenliği eğitiminin verilmesi ve belgelenmesi. Kurum ve kuruluşların bu eğitimleri verebilmesi için görevlendirdiği kişilerin iş yeri hekimliği ve iş güvenliği uzmanı eğitici belgesine veya iş güvenliği uzmanlığı belgesine veya iş yeri hekimliği belgesine sahip olması gerekmektedir. Eğitimin verileceği mekanın niteliği. Çalışanların iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerinin usul ve esaslarını belirleyen yönetmeliğin on dördüncü maddesinde eğitimin verileceği mekanın özellikleri anlatılmıştır. Eğitimlerin uygulamaların da yapılmasına imkan verecek şekilde uygun ve yeterli bir mekanda yapılması gerekmektedir. Eğitimin vereceği yerlerde uygun termal konfor şartları ve yeterli aydınlatma olmalıdır. Eğitimlerin belgelendirilmesi. Çalışanlara verilmesi gereken eğitimlerin işe başlama eğitimi, temel eğitim, bilgi yenileme eğitimi, ilave eğitim ve benzeri tüm eğitimlerin belgelendirilerek çalışanın özlük dosyasında saklanması gerekmektedir. Eğitimlerin hazırlanması, belgelendirilmesi ve saklanması işveren tarafından gerçekleştirilir. Uzaktan eğitimin temel prensipleri. Uzaktan eğitim yöntemi kullanılarak yapılan eğitimlerde uyulması gereken kurallar şu şekilde belirlenmiştir. Kullanılan uzaktan eğitim yönetim sistemi uluslararası standartlara uygun farklı kaynak ve farklı sistemlerde çalıştırılabilir. Değişik eğitim setleri ile yeniden kullanılabilir, yönetilebilir ve izlenebilir. Kullanıcıların ulaşmakta güçlük çekmeyeceği, sağlam ve kullanıcı talebini karşılayabilir nitelikte olmalıdır. Eğitim programı ile uzaktan eğitim yönetim sistemi, eğitim esnasında kullanıcılara katılım imkanı sağlayan etkileşimli yapıda olmalıdır. Katılımcıların sisteme giriş ve çıkışları, sistemde geçirdiği süreler, ölçüm ve değerlendirme sonuçları, kullanıcıların eğitimin ne kadarını tamamladığı ve benzeri veriler eğitim yönetim sistemi aracılığıyla kayıt altına alınır ve izlenir, raporlanır.